İşte sonunda deney tamamlandı. Benim için küçük ama insanlık tarihi için büyük bir buluş. Ne gelecek acaba, çok merak ediyorum. Şalgam suyu. Evet çocuklar, gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Hocam özür dilerim, ben sizden çok çekiniyorum da. Niye evladım? Buluşlarım gayet mantıklı ve yararlı. İçin için, şifalıdır. Şurada bir şey görüyorum. Onu arkadaşımın yüzüne atacağım. Ya imdat! Aa! Hocam sesim kısıldı. Evladım ne yapıyorsun? Niye benim moleküler bileşenlerimi karıştırıyorsun? Hocam sesim ne olacak şimdi? Merak etme evladım, birazdan geçer. Geç bakayım yerine çabuk. Tamam hocam ya, amma kızdın ha. Evet, haftaya sizlerden grup olmanızı istiyorum. Böylece daha başarılı çalışmalar elde edebileceğiz. Teneffüse çıkabilirsiniz. Görüşmek üzere. Şakir, sen çıkmıyor musun teneffüse? Ben biraz daha kalacağım sınıfta. Tamam, görüşürüz o zaman. İşte ne zamandır bu anı bekliyordum. Süper adam olma fırsatı. Bakayım menüde neler var. En yüksek zıplama içeceği. Hayır. Peki bu neymiş? Sesinin çok güzel olma içeceği. Aa. Bir de şuna bakalım. Evet, işte bu. Süper güçlere sahip olma deodorantı. Hemen deniyorum. Ee, hiçbir şey olmadı. Ee, zorluyorum kendimi ama uçamıyorum. Sesim de değişmedi. Açıl sıralar açıl. Uf, başarısız oldu maalesef. Neyse teneffüse çıkayım da millet şüphelenmesin. Ho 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 ho. Necati, gerçekten çok komiksin. Yuho ho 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 ho. Remzi, sen benden daha komiksin. Gülmekten yerlere yıkıldım yani. Uf baba, bu ne gürültü böyle? Ne gülüyorsunuz gece vakti? Uyuyamıyorum. Necati abine gülüyorum Şakir. Ha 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 ha. Çok komik, çok komik. Yok Remzi, sen benden daha komiksin. Bıktım artık ya. Uyumak istiyorum. Artık sesinizi duymak istemiyorum. Sesiniz kesilsin. Necati, Necati. İnanmıyorum. Şakir, ne yaptın sen bana böyle? He, o, o, o. İnanmıyorum Remzi. Benim de sesim gitti. Şakir, bunu sen mi yaptın yoksa bize? Ne? Ben mi yaptım? Benim isteğimle mi oldu acaba bunların hepsi?
Demek sürekli dizi seyrediyorsunuz ve beni çağırmıyorsunuz. Çok kötüsünüz, küstüm size. Sesini açın biraz, sesini. Duyamıyorum. Kulaklarım ağır işitiyor. Hayır. Uyumak istiyorum ben. Şakir, ne oldu sana oğlum böyle? Bunların hepsini sen mi yaptın? Şakir, senin özel güçlerin var galiba. İnanmıyorum baba. Bugün okulda Mirket Hoca'nın dersinde özel güçler parfümünü sıktım. Bu ne demek oluyor şimdi? Benim özel güçlerim mi var artık? İnanmıyorum. Artık benim de süper güçlerim var. Aynı filmlerdeki gibi herkese yardım edeceğim. Uçacağım, kaçacağım, gizleneceğim, saklanacağım. Özel biriyim ben artık. Çok özel. Şakir oğlum, ilk önce şu sesimizi düzelt. Lütfen. Hiç merak etme baba. O iş bende. Hobolop zobolop. Aa, Remzi, benim sesim düzelmiş. Hapur hupur, şapur şupur. Aa evet, benim de sesim düzelmiş. Aferin benim oğluma. Ee Şakir, şimdi ne yapmayı düşünüyorsun? Bir dakika bir dakika dur. Hemen bir tane mikrofon bulmam lazım. Evet Şakir oğlum, bu süper güçlerinle şimdi ne yapmayı düşünüyorsun? İyilerin dostu, kötülerin düşmanı, süper güçlerimle herkese yardım etmeyi düşünüyorum. Peki Şakir, adını ne koyacaksın? Mavi Kepçe Adam. Evet, orijinal bir isim. Bence de uyar yani. Peki kıyafetinizi nasıl düşünüyorsunuz? Süper Mavi Kepçe Adam. Kafamda bir iki tane var ama bakalım hangisine karar vereceğimi henüz bilemiyorum. Bu çok saçma. Dizi film kaçıyor. Uykum kaçtı zaten. Açın diziyi. Evet, işte bu. Tamamdır. Nasıl oldum anne? Süper kahramana benzedim mi? Altın sarısı çok güzel oğlum, çok güzel. Seninle gurur duyuyorum. Teşekkür ederim anne. Süper kahraman yetiş. Düşüyorum yoksa. Merak etme, geliyorum. Çok teşekkür ederim. Mavi kepçe süper kahraman. Sen olmasaydın aşağı düşecektim. Bundan sonra daha dikkatli olursun. Zaten severdim ama şimdi daha çok seviyorum Şakir'i. Aman da benim güzel bebeğim gezmelerimi çıkmış. Tatlı bebeğim benim. Üf, bu yolda hiç sevmiyorum. Çok zor sürüyorum bu yolda bebek arabasını. İmdat, kurtarın. Bebeğimin arabası kontrolden çıktı. Süper mavi kepçe adam, yetiş. Merak etmeyin, bebeğinizi kurtarmak için uçuyorum.
Buyurun, bebeğiniz sağ salim yanınızda. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır mavi kepçe adam. Bebeğimi kurtardın. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. İnanmıyorum. Başım dönmeye başladı. Düşecek gibiyim sanki. Araba üstüme üstüme geliyor. Dikkat. İyi misiniz beyefendi? İyiyim. Çok teşekkür ederim mavi kepçe adam. Başım dönmeye başlamıştı. Dengemi kaybetmiştim. Az kaldı araba bana çarpacaktı. Tam zamanında yetiştin. Çok teşekkür ederim. Suyunuzu içtiniz mi? Evet evet, biraz daha fazla su içmem gerekiyor. Ayrıca kullandığınız ilaçlara dikkat edin. Hoşça kalın. Teşekkürler mavi kepçe adam. Seni seviyoruz. Bir dakika Şakir, seninle resim çekilmek istiyorum. Çok yorgunum Necati abi. Dur dur, gülümse. Bu anı takipçilerimle paylaşmak istiyorum. Sen artık meşhur birisi oldun. Şakir, güler misin lütfen? Necati abi anlamıyorsun, çok yorgunum diyorum. Tamam, çektim. Anne. Efendim süper kahraman oğlum. Ben çok yoruldum. Üstüme örtü getirir misin? Şuraya yatacağım. Ne oldu oğlum? Niye bu kadar yoruldun? Ben vazgeçtim anne. Kahraman olmak istemiyorum. Ne oldu Şakir? İlk güçlere sahip olduğunda çok mutluydun. Kahraman olmak çok yorucuymuş. Her yerim ağrıyor. Okuluma da gidemiyorum. Derslerimi yapamıyorum. Bütün gün düşenleri kurtar, arabaları önle. Yok anneciğim yok, ben vazgeçtim. Kahraman olmak istemiyorum. Artık benim de kendimi ispatlamam lazım. Bütün şehri talan edeceğim ve insanlar beni görecek, duyacak, benden konuşacaklar. İlk önce şu ağacı devirmekle başlayayım. Evladım ne yapıyorsun? Niye ağaçlara zarar veriyorsun? Sana ne yaşlı amca? Sen kendi işine bak. Evladım olur mu hiç öyle şey? Toplum malına zarar vermek çok büyük suçtur. Ha öyle mi? O zaman ben seni yukarılara çıkarayım da gelsin mavi kepçe adam seni kurtarsın. Ne oluyor bana böyle, ne oluyor? İmdat, mavi kepçe adam kurtar beni. Şakir koş. Dede sen ne arıyorsun yukarıda? Ben çıkardım yukarı, ne olacak? Bütün şehri talan edeceğim. Her şeye zarar vereceğim. Herkes benden de konuşacak artık. Evet anladım. Sen Mirket Hoca'nın dersinde senin özgüvene ihtiyacın var. O zaman ilk önce dedemi kurtarıp ders zamanına geri dönmemiz lazım. Yani zamanı geri alıyorum. Evet, artık teneffüse çıkabilirsiniz. Dediğim gibi haftaya grup oluşturmayı unutmayın sakın. Sana şuradan bir parfüm sıkayım da gör gününü. Parfümün yönünü değiştirelim.
İşte tam da olması gerektiği gibi. Oğlum ne yapıyorsun? Benim moleküler bileşenlerimi karıştırma. Neyse, iyi ki de havaya denk geldi. Hoşça kalın çocuklar. Bir dahaki ders görüşürüz. Iskalayamadım ya, tüh. Şakir, teneffüse geliyor musun? Geliyorum, geliyorum. Bahçede top oynayalım mı, ne dersin?